Ben Osman Demirci. Burayı üniversitede bir abimin yardımıyla buldum. Sosyal medyalarda da araştırdığım zaman çok iyi olduğuna karar verdim. Buraya gelmeye karar verdim. Ondan sonra operasyon sürecin fazla ağrılı geçmedi. Ekimden sonra her hafta fotoğraf attım doktora. Ondan sonra doktor bey de sağ olsun her defasında benimle ilgilendi, cevap verdi. Sorularım oldu, onlara cevap verdi. Böylelikle bir yılı tamamladım ve şu an çok memnunum. Ekimden sonra bana Proscar'ı önerdiler. Proscar'ın saça iyi geleceğini önerdiler. Ben de kullanmaya başladım ve çok memnun kaldım. Aynı zamanda yandan bir ilaç olarak da vitamin verdiler. Onu da kullandım. Ve zaten sigara, alkol kullanmadığım için bu süreçte etkili oldu. Ekim süreci eğer doktorumuzla zaten hep iletişim içindeydim. Sağ olsun hemşireler de yardımcı oldular. PRP'ye geldiğim zamanlarda da doktorlar yardımcı oldu. Ekim sürecine hem dediğim gibi fotoğraf attım hem de buraya geldiğim zaman doktorlar çok etkili oldu, yardımcı oldular bana. Hepsine teşekkür ederim.